Vurdu. Bu bizim babamız.
Bugün yedi Nisan mı? Bugün yedi Nisan iki bin sekiz. Ee, bir anda Beytepe, yeni ismiyle Gazitepe bölgesinde e, keşif gözetleme yapan unsurumuza e, iki ayrı noktadan roket ve makinalı tüfekle taciz yapıldı. Ve burada ortam bir anda değişti. E, taburun hazırlık düzeyinin ne kadar yüksek olduğunu gördük. Üç ayrı noktaya süratle sağda solda bulunan adamlar toplanıp kollarını teşkil edip süratle takviye ettiler. Korucular mahallelerden hemen e, gerekli görülen noktalara sevk edildi. Ve üst komutanlarımızın bize e, verdikleri emirler doğrultusunda Keri ve Beytepe bölgeleri artı her iki bölge arasındaki sırt hattı takviye edilecek şekilde korucu takviyeli bölükler, kollar yukarı gönderildi. Maalesef burada olmadıkları için burada yaşananları göremeyen bazı kişilerin hala olay esnasında bile açık açık bizim moralimizi bozacak ifadeler kullandıklarını çok büyük bir üzüntü ve kahırla görmekteyim. Bilge, Burak ve son derece e, ilginç bir tezahürdür ki kader arkadaşlığımız şu noktada devam ediyor. Allah bize burada böyle bir durumu yaşattı. Bu lafları işitmeyi nasip etti. Allah daima haklının yanındadır. Daima çalışanın ve dürüst olanın yanındadır diyoruz. Bu görüntüleri hiçbir yerde yayınlanmamak kaydıyla kayda alıyoruz. Sadece bizim kalbimizde kalacak bu görüntüler. Evet, tamam.
Nereden bak? Tam altımızda. Tam altımızda. Geliyor. Hemen adam. Ya bey deme abi, bey kapandı. Yok geri dön. Komutanım gazi falan da bir alalım. Yarın sağ tarafta. Baba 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 baba. Bırak. Altı, beş.
Vakit gece, alacakaranlık. Gece nöbetinde ayakta dimdik duran, nöbetçiler alan ben miyim hani? Haki gölgeler yükseliyor gökyüzüne, sırtından vurulan ben miyim hani? Gönüllere huzur, kalplere metanet, kalanlara ya sabır, gidenlere gani gani rahmet. Sergilenen vakar duruş düşmana ve huşu içinde hakka teslimiyet, açılan gül tebessüm yanaklarda, dünyadan ayrılan ben miyim hani? Alınlara ay yıldızın ışığı saçılıyor, bayrağa sarılan elbet ölümü tadacak her nefes. Ondan gelen onu çıktı. Hakkını helal eyle ey Türkiye, toprağa verilen ben miyim hani?